Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine sizlerleyim. Kan Çiçekleri dizisinin bugün başlayan üçüncü sezon çekimlerini ekip dört pasta keserek kutladı. Dizinin başrol oyuncuları Yağmur Yüksel ve Barış Baktaş mutluluğuyla dikkat çekti. Bütün kadro birlikte kameraya poz verdi. Pastaların üzerine işlenmiş fotolar da gözlerden kaçmadı. İki sezonu başarıyla geride bırakan ve yeni sezon çekimlerine başlayan Kan Çiçekleri ekibi sevenleriyle buluşmak için gün sayıyor. Heyecanla beklenen dizi bakalım yeni sezonda da milyonlarca izleyicini ekran başına kilitlemeye devam edebilecek mi? Dilan ve Baran'ın kan davası yüzünden yaptıkları zorunlu evlilik zaman içinde gerçek bir aşka dönüşmüştür. Kağıt üzerindeki evliliklerini gerçek bir düğünle taçlandırdıkları o kara günde konağa yapılan acımasız saldırı Baran ve Dilan'ı yeniden birbirinden ayırır. Dilan ve Baran'ı yeniden kavuşmak uğruna verdikleri büyük savaşta hiç yaşamadıkları kadar büyük bir sınav bekler. Kötüler mi yoksa Dilan ve Baran'ın aşkı mı galip gelecek? Lütfen fikirlerinizi yorum bölümüne yazmayı ve kanalıma abone olup takipte kalmayı unutmayın. Bildirim butonunu açık tutarak bir sonraki videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın. Size iyi seyirler.